Benim değerli takipçilerim, Allah'ın rahmeti, merhameti ve bereketi üzerinize olsun. Ee, yine çok önemli bir e, kürümüzle e, birlikteyiz. Size bugün çok önemli ve mühim bir bilgi vermek istiyorum. İlk defa duyacağınız ve e, gerçekten mucizesi inanılmaz ve etkisini ikiye katlayan e, ayvanın faydasından bahsedeceğim size. Ayva bildiğimiz gibi kışın olmazsa olmaz meyvesi ama öyle bir mucize var ki bu ayvanın da balın da özelliğini yüze katlayan bir mucize. Bunu e, şu anda alternatif tıp dahi sır gibi gizlemektedir. Oysa ki insanların faydalanacağı şeyler saklanmamalı benim değerli takipçilerim. Bunun için ben saklamayacağım, bu özel bilgiyi sizinle paylaşmak istiyorum. Bildiğimiz gibi ayvayı ne yapıyoruz? Siz istediğiniz şekilde parçalara ayırabilirsiniz ayvayı. Ben bu şekilde doğradım. Gelişi güzel doğradım. Ama bunun öyle bir özelliği var ki benim değerli takipçilerim, şifasına, değerine, vitaminle vitamin katan bir özelliği var. Ne yapıyoruz? Şöyle balımızı alıyoruz. Ayvanın üzerine şu şekilde benim değerli takipçilerim. Zaten balın faydasını biliyoruz. Enfeksiyonlara karşı, bağışıklık sistemine karşı, hatta yeryüzünde bozulmayan tek şey neydi benim değerli takipçilerim? Malumunuz baldı. Şöyle ben üç dört tatlı kaşığı balı ne yaptım? Ayvamın üzerine şu şekilde döküyorum değerli takipçilerim. Daha sonra bunu karıştırıyorum. Her tarafını şöyle birkaç dakika bekledikten sonra bunu afiyetle yiyoruz. Şimdi ben bunun faydalarından size bahsetmek istiyorum değerli takipçilerim. Ayva balla karıştırılınca neler oluyor? Antioksidan özelliği olduğu için e, ne yapıyor değerli takipçilerim? Bağışıklık sistemi ne oluyor? Tavan yapıyor. Eğer balla karıştırılırsa antioksidan özelliğinden dolayı bağışıklık sistemini ne yapıyor? Tavan yaptırıyor. Mideyi kuvvetlendirir. Ülser ve gastrit için bulunmaz bir nimettir. Balla ayva karıştırılarak yenirse benim değerli takipçilerim. Öksürüğü söküp atıyor. Kusma ve mide bulantısına harika bir buluntu.
Haşlanarak yenirse özellikle hamilelik dönemlerinde malumunuz kadınlarda kusma ve mide bulantısını çok sıkça rastlanır. İşte bunu haşlayıp da üzerine bal dökülüp yenildiği zaman bu kusma ve mide bulantısından ne yapıyoruz? Hemen arınmış oluyoruz. Sindirim sistemi için motor gibi çalıştıran bir mucize aynı zamanda. Ayvada C, E, A, B bir, B iki vitamini bulunmaktadır. Bununla da kalmıyor. Pektin içeriğiyle de müthiş derecede vücuda bağışıklık sistemine faydası inanılmaz büyüktür. Aynı zamanda cildi radyasyonlara karşı korumada, kalp sağlığına iyi gelmede, karaciğeri kuvvetlendirmede, solunum yolu hastalıklarına ve öksürüğe şifa olmakta hiçbir bitkiyle kıyaslanmayacak bir mucize ayva ile bal karışımı. Bu kadarla da yetmiyor. Basura karşı da çok iyi geliyor. Binlerce faydasından ben sadece size öne çıkan faydalarından bahsettim değerli takipçilerim. Bu kış mevsiminde, bu dönemde özellikle boğaz ağrısını, üst solunum yolu enfeksiyonları sıkıntısı yaşadığımız bu dönemlerde öksürük, kusma, ağız yaraları, bütün hepsine özellikle de grip, nezleye karşı tam bir ne değerli takipçilerimiz? Şifa kaynağı olan ayvayla bal karışımımızı sizinle paylaştım. Eğer yaparsanız lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Ne kadar sağlıklı anında gösterdiği faydayı sizler de denedikten sonra göreceksiniz. Benim değerli takipçilerim. Bugünlük de bu kadar. Sizinle çok önemli ve sağlıklı bir bilgiyi paylaştım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.